Öyle bir şeyler ver.
Anladım anladım. Toplu olduğu için tebrikler, konuk yıldızı özelliğinin erken bir sürümün testine seçildiniz.
Aa evet, bu ne lan? Tebrikler, konuk yıldız özelliğinin erken bir testi seçiniz başlamış.
Bu ne lan? Başlayın amına koyayım.
Neye başlıyorsunuz lan?
Bu ne? Kemal sana geldi mi?
Ekran ver.
Konuk yıldız konuklarının kulisine
Dur ekranı açıyorum.
Ekran ver, ekran.
Bana neden gelmedi?
davet eder ve onları yayına katılmaya hazırlar.
Gel ekrana. Gel ekrana.
Neyi geldi size?
Oğlum konuk slotlarına OBS'e taşıyın falan diyor.
Ekranıma gel.
Bu ne oğlum? Slot mulot falan.
Başla bir de bakayım.
Bana niye gelmedi?
Konuk yıldız özelliği.
Sen şu an kimin ekranı izliyorsun?
O ne demek oğlum? Senin Ayberk sendeyim.
Benim izliyorsun. Yarra yemeyelim.
Yok lan, niye yiyelim?
Emin misin?
Beni izle bakayım. Ben de yersin de sıkıntı olmaz.
Başla de oğlum. Yok lan, ne olacak?
Hayır.
Ayberk Ruslar.
Ne?
Aha!
Ha.
O bende de oldu işte.
Konuk.
Aa!
6 kişi kadar Twitch kullanıcısı yayınınız konuk olarak katılmaya davet ettim.
Bunu başlatalım mı? İlk yapan olalım.
Aa, PK.
Aa, Kemal yayını başlatayım mı?
Oğlum bak, yemin
PK.
PK geldi.
ediyorum yıllar önce yaptığımız 4cam falan bak gelmiş lan.
Konuk kız konuk kulis davetleri onur yayını katılmaya var.
Bu onun için bu.
Başlatayım mı bir?
Başla de. Oğlum ana!
Oğlum karşıya kullanıcı arıyor lan.
Yok. Bir dakika.
Seç abi kameranı.
Web kamera.
Ay bak çıplak sen yapmasana.
Abi.
Çıplak sen yapmasana.
Hayır değilim değilim. Yo değilim.
Değil ya, adam oturuyordur düzgün.
Kemal benim karşıma geçsene PK'da.
<laughs> PK mı oğlum?
Mikrofon ses. Ses. Tam güzel.
Tamam.
Konuk gittim.
De bakayım, git de bakayım.
Bigo'ya gittin. Ananı sikeyim Bigo.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
<laughs> Orospu çocuğu Nimo'ya gitti bak.
<laughs>
Gittim neredeyim?
Alo.
Gelemedim hala.
Bekle.
Oğlum daha yeni çıkar çıkmaz
Yayını kapasana. Sol üstten yayını kapa. Sol üstten yayını kapa.
Yo yayınlık değil ya.
Belki internetin yetmiyordur senin.
Yayın yo. Hayır ya niye yetmiş amına koyayım. Burdur değil mi bu şey amına koyayım?
Ne demek niye yetmiyorsun? Burada evet.
en çok kim donate atacak yarışı var mı? Oğlum PK gibi değil bu galiba. Hani
PK. Aa, ben PK sistemi yazdırdım biliyor musun? Siz kullanmadınız.
Test.
Twitch'e yazdırdın mı Twitch'e özel?
Evet.
Bitlerden yaptırsana onu.
Kanka her şey. Sub, map, chatler, chat ortam, her şey.
Yaptır yapalım lan, bir yayın yapalım.
Bir yayın PK atacak mısınız?
Bir yayın PK amına koyayım.
Tamam. Ben yaptırdım bu arada.
Bence bu da bug'la bence hala şu an.
Ya da bitten yapma.
Daha yeni geldi o bence ya.
Bitte o sıkıntılar bitti mi? Bittiyse başka bir
Ayberk sen davet attım.
Nereden attın?
şeyden yap. Abone hediyeliğinden falan yap.
Kanka evet abone var, bit var.
Özeline bak.
İkisi de ayrı.
Ya abone hediyeliğinden yap.
Mesela 100 sub'da yat geliyor, anladın mı?
Aa.
O bitmediyse ondan bana biraz az.
Sercan Zurna diyor.
<laughs> Hayır şaka şaka.
Gel.
Bunun gerçekten olayı ne amına koyayım, ben onu anlamadım.
Geldim olmadı.
Aboneden yaparız.
Nasıl olmadı?
50.000 bitte ekranda roket patlıyor Kemal. Tüm ekran alan sikiliyor.
Sende çıktı mı Sercan bu? Ben tıkladım bir şey gelmedi bana.
Dur geliyorum.
Bu olay partnerlere mi oluyor yoksa Twitch'te chatte de olanlar var mı ya?
Ne izliyor?
Bakabilsin, merak ettim ben.
Yolladım o davetten Ayberk.
Arkadaşlar Instagram hayır bak bu onu da söyleyeyim. <laughs> Kanka yok gelmiyor.
Ya yavşak.
Reflection olmuyor.
Sana ne yap dedik ama ne yapıyorsun?
<laughs> Olmuyor olmuyor. Niye böyle?
Daha demek ki yüklenmedi.
Oğlum ya
Amına koyayım, bildirim geldi öyle
İlk başa tıkla, ilk başındakini.
kanka.
tıkladınız hepsine.
Chat anasını sikti ya. Chat bir bırakın amına koyayım ya.
Abi chatte yok yok, yayıncılara geldi.
Abi chat'e gelmez. Partnerlere gelmiştir ya.
Sana geldi mi Ali? Gelmedi.
Bir de bana kızıyorsun no name diyorsun diye chatte amına koyayım.
Bana mı gelmedi? Sikerim.
Kendi chatine no name diyorsun Kemal.
Oğlum partnerlere geldi, partnerlere.
Bende bir sik olmuyor.
Ayberk düz Twitch'e girsene. Düz Twitch'e gir.
Düz Twitch evet. Evet düz Twitch'teyim.
F5 at.
Attım amına koyayım.
<laughs> No ne?
Kapattım bunları da. Yarram.
Sen davet yolladım şimdi. Bir daha bak.
Nereden yolladın?
Ama OBS'ten izin vermen gerekiyor diyordu.
OBS izin mi vereceğim?
Serç ekran versene, merak ettim ya.
Ha.
Davet mavet mi?
Sercan yaz. Ananı sikeyim yazıyor. Sikerim belanı ya.
Bu nasıl bir davet lan?
Orospu çocuğu. Ya girdim. Nerede şey vereceğim?
<laughs>
Ben ekran açayım mı?
Ayarlardan falandır kesin.
Şimdi yeni anahtarı falan verecek.
<laughs> Yayın anahtarını verirsin bak.
Amına koyayım.
Dur.
Yok yok vermem vermem de.
Serç sen ver.
Çağatay yazdı. Ben de ayrıca ananı sikeyim.
Şimdi porno açarlar şeyini.
Ben
Serç siyah ekransın.
Değilim oğlum, buradayım.
<laughs>
Sercan'a bakayım.
Sercan nasıl yani?
Sercan.
Siyah ekran.
Sercan siyah ekransın.
Sercan gül bakayım bir.
O
Aha!
Değilim.
Linki kopyala.
Atıyorum chat'e.
Tarayıcı kaynağı olarak yapıştır.
Chat'e atıyorum.
Hayır hayır,
Ne oldu oğlum?
Hayır bana at bana at bana at.
chat'e atma oğlum ya. Biri var ya yar abi koyar şimdi görürsün.
Bana at bir Sercan. Bana at bir bunu. Bir at bana Sercan.
At şey, hayır gerizekalılar, tam okusansa şunu. Aç bir daha ekrana, öyle bir şey demiyor orada. Kendi OBS'ine tarayıcı olarak abicim, kendi OBS'ine o kopyaladığın şeyi tarayıcı olarak yapıştır.
Konuk slotu bir var. Anladım.
Ha, bir dakika. Tarayıcı olarak aldım.
Ayberk'in hiçbir şey okuma huyu yok.
Al abi.
Tamamdır. Sercan'ın yolladığı link bu mu? Tarayıcı linki.
Yeni özelliği deniyoruz. Twitch Flix. Hemen haber çıkarsın buradan.
Tamam geldim.
Gel abi dur bakayım ben.
Yaptım koydum buraya bunu amına koyayım. Baba dur bir dakika.
Tamam şimdi Sercan sen koydun mu şimdi?
Sponsor çalmasın ha.
Koydum ben.
Aa geldi.
Hani?
Kanalı sahip değiliz diyor amına koyayım. Bu geldi bana.
Dur şimdi ekran değiştireceğim. Ekle. Browser.
Bir izleyeceğiz anasını.
Abicim sen bir şey yapıyorsun benim ekrana ha.
Kemal beni bir vermesene bir.
Sen sakin ol abi.
Bro bunu da ben buldum ya, sonra kaçtım ya ortalıktan sessiz sessiz.
Sen ekranını kapattın oğlum, kapattın Ayberk.
Ha tamam pardon.
Ekranına ver bir ya.
Anasını sikeyim.
Değil mi?
Baba vereyim ekranı da bende şey yok ki amına koyayım.
Tamam.
Link gelmiyor. Donuyor bende.
Nasıl link gelmiyor ya?
Tamam ben çözdüm her şeyi. Salak Ayberk.
Baba tıklıyorum bak ben de bak Papos bunu mu eklemem gerekiyor?
Tamam geldi mi şu an sana Ayberk'in görüntü?
Ben ekledim şu an.
Bu, sen nereye ekledin tarayıcı link olarak Sercan?
Oğlum Malos.
Bence ikiniz de
OBS.
Sen harbi
Ananın amına ekledi.
birbirinizin linkini mi?
Kanka mal mısınız?
sen hiçbir şey anlamıyor musun kanka sen?
Baba tıklıyorum bak tıklıyorum tıkladım buraya gidiyor. Tamam burası açılmıyor buraya atıyor. Gueststar linkini atıyor beni.
Abicim adamın
Bak. Abicim.
şeyine mi tıklıyorsun sen?
Hayır abicim kendi bak kanalım diyor. Bak tebrikler diyor tamam mı?
Anasını sikeyim.
Kazanmışım.
Tamam.
Tıkladım. Bu açılmıyor işte buraya atıyor.
Ona oraya koymuyorsun da o değildi. Senin o OBS ne kanka?
Oğlum
Nerenin OBS o amına koyayım?
Yeni OBS.
sana davet atma. <laughs> Nerenin OBS'i diyor. Sana Çağatay şu şeye
Normal OBS.
Ha.
davetine tıklasana Sercan. Çağatay'a yolla sen.
Abi dur gözünü seveyim, gözükmüyorum amına koyacağım şimdi.
At diyemden.
Babacım.
Çağatay'a yolla abi.
Gel abi Çağatay al bunu.
Ayberk.
OBS'e gel.
Sen beni ekrandan bir çık.
OBS'e gel.
OBS'e geldim abi. OBS'teyim abi şu an.
Yayını başlat de bir amına koyayım.
Ananı <laughs> niye yayını başlattım?
No, dur Çağatay'a davet atıyorum.
Ne alaka?
Hayır hayır.
Oğlum belki o zaman geliyordur şeyi, konuk şeyi. Ekip yayını
Tamam açtım.
Çağatay gel.
gibidir. <laughs> Yayını bir aç bakayım.
Tamam yayını başla.
<laughs>
Açtım yayını. Ananı <laughs> sikeyim. Ortalamayı sikeceğim şimdi. Yayını başlattım.
Arkadaşlar ortalama bozulmasın, bir Ayberk'in yayınına girelim.
Ayberk attım. Hepinize attım.
<laughs>
Ortalama bozulmasın. Sercan yayını başlat abi.
Abi kimle bak kendi yayın açayım o zaman amına koyayım.
<laughs>
Kimse yok mu yayında?
Hayır.
Dur linki yap geldi.
Yayını başlattı.
Şimdi davet at bir Ayberk'e. Ayberk yayında şu an.
Bana davet at. Ben yayındayım şu an.
Bakayım bir Ayberk yayında mı?
Beni niye uğraştırıyorsunuz? Orası...
Ben yayındayım şu an.
Kanka sen de gireceksin.
Ben ne yapacağım amına koyayım ya? Bekle. Alo.
Asa şu eliniz.
Sercan hangisine tıklıyorum?
Benim attığıma sana davet yolladım bak buradan.
Davet oldun bana.
Beyaz ekran çıkıyor kanka bende.
Baba ekran ben açmadım mı yayını? Bana atsanıza daveti.
Açtı açtı.
Sana yok.
Ayberk yayında şu an.
Ben açtım. <laughs> İki ben açtım. Kemal ben kulaklık mikrofonu kapattım o zaman görüşürüz. Ben yayınımı yapıyorum.
<laughs> Hayır orospu çocuğu dur bak. Pezenge oyun oynayacağız.
Ekip atsana Ayberk'e.
Arka.
Sercan buna benim kafam hayatta basmaz kanka.
Ekip yayını. <laughs>
Tamam ne diyor Çağatay? Aa Çağatay geldin oraya kuyrukta diyor. Konuğun bağlanması bekleniyor.
Ayberk bana atsana bir, bana bassana bir Sercan tekrar.
Sen de bekleniyorsun kuyrukta.
Ayberk sen de bekleniyorsun.
Kaldır bir daha atsana.
O zaman yayın açtıktan sonra.
Kaldır bir daha.
Kaldır bir daha al aynen, belki buglandı.
Aynen kaldır bir daha.
Ya ben şimdi çıplam kanka, çıplam.
Serç senin büyük ihtimal şeye yayını açman lazım.
Ay yayın mı açayım dur.
Aç yayını başlat amına koyayım bir yandan.
Ben de yayını aç.
Al amına koydum yayını.
Arkadaşlar bir saniye bir şey dinliyoruz amına koyayım bir dur. Baba adam geldi yayın açtırdı ya amına koyayım.
Twitch Twitch
Twitch.
Twitch stuff stream.
<laughs> Bakayım abi. Niye? Ne oldu?
Sen bana Twitch stuff stream diye yayın açtım.
Girmiyor yayına. Bakayım abi. Niye? Ne oldu? <laughs>
<laughs>
Ben
Tamam abi. Şimdi
Seslik yazayım ben de.
Hadi bakalım. Hayır attım.
ikiniz birbirinize gönderin. Tamam.
Sercan'ım gönder bana.
Ben de açtım abi yayını.
Nereden göndereceksin?
Attım.
Tarayıcıdan.
sen de mi açtın Çağatay?
Tarayıcıdan yolladım.
Ben de açtım.
Çağatay aç abi.
At kanka bana.
<laughs>
Sercan gönderdin mi bana?
Gönderdim kardeşim benim, gönderdim.
Ne yapacağız? Ben şimdi babamı falan mı çağıracağım arkadan amına koyayım?
Konu iki yaptım. Al.
Şey baba baba işte şey gelirse bağıralım birlikte falan diye.
Babanı çağırma dur. Bekle bekle. Gelecek oğlum şimdi davetler gelecek.
Baba Ayberk Quest Start.
Yayınlara girdiniz mi? Baba.
Duracak dashboard'u mıdır?
Oğlum bu ne?
Belki dashboard'undadır.
Ayber kabul et.
Nerede kabul edeceğim ki?
Ananı sikeyim, ne yapıyoruz anlam.
Sen de cahilsiniz ya.
Lan benim OBS nerede?
Ekip yayını falan değil herhalde.
Ali acil yayına gir.
Tamam.
Kanka yok.
Ne oldu?
<laughs> Gececi tayfa vazir demiş. LoL'de oyun bir de Çağatay'a kopuyorum anam.
<laughs>
Çağatay var ya tümden ban yiyecek amına.
Sercan.
Ha.
Ekip yayını davetler var. Davetler yok. Önemli hatırlatma.
Koptum.
Kanka konuk çağır.
Oh.
Abi kendine müzisyen.
<laughs> Bir dakika bir dakika. Bana gelmedi.
Lan IRL mi yazıyorduk buraya? Ne yazıyorduk?
<laughs> IRL.
Ananı sikeyim. Sok.
IRL ne amına koyayım.
Hayır. <laughs>
Al sana da attım. Oo, reklam yediniz
Kemal sana attı, gel bakayım.
Arkadaşlar ortalamalarda bozulmasın, bir şey yapın.
ha.
Baba just chatting mi yazıyorduk?
Kanallara bir girin.
Arkadaşlar aynen bir girin yan sekmede bir dursun.
Aynen can çekin. Kemal Sercan'ın davetine gel.
Yan sekmede dursun, ortalama bozulmasın.
Abi sana davet attım, gelsene.
Ortaları bozmayalım.
Ya ananı Benim modlar falan varsa birisi gelsin düzelsin şunu.
Abicim nerede benim şey, dur. Heh. Heh, katıl dedim.
Bir dakika.
Devam et.
Hazırlanıyor diyor.
Nasıl Nasıl?
Dur, kim geldi?
Nereden kabul ettin?
Kemal geliyor.
Kemal Parlak hazırlanıyor.
Kemal nereden kabul etti ki?
Kulise katıl dedim. Şimdi ne oldu?
Ama Kanal slota yerleştir. Slot. O.
Lan bende böyle kaldı amına koyayım.
Kemal nerede?
Ben geldim mi şu an?
Ananın o.
İzin ver.
Kabul ediyorum bunu.
Kabul et.
OBS'e bir şey mi koyacağız?
Şu an yayında mıyız?
Aa, ben de geldim.
Evet.
OBS'e bir şey mi koyacağız?
Ben de geldim. Ananı sikeyim.
Merhabalar.
Nereden gitti? Nereden gitti
Böyle bir şey oldu.
Ama kamerayı görmedi.
Çağatay?
Benim kameram OBS'e açık diye
Ama kameran
Benim de kamerayı görmedi.
kamerayı...
Çağatay nereden gittin?
Ver şimdi kamerayı.
OBS'ten kapa bir kameranı.
Aa ben de dashboard Sercan Zurna.
OBS'ten kamerayı kapa. Kapattım.
Dur, OBS'e devre dışı bırakıp orada açarsam, bir dakika, doğru söylüyor.
Gene bir şey olmadı.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Siz oğlum Sercan şey niye giremiyorsunuz? Siz mal mısınız Çağatay, Ayberk?
He.
Kemal girdi.
Kanka tıkladım şu an.
Siz niye giremiyorsunuz?
Yeni link atsana Sercan
Dur
Kemal girdiyse sikerim,
bana.
ben bunu bir F5'liyim.
ben kapatıyorum ama.
Hayır hayır dur.
<laughs>
Kapama.
Hadi lan.
Bir Opera kullan. Ne kullanıyorsun Çağatay şu an tarayıcı?
Ben Tor kullanıyorum kardeşim. Google Chrome kullanıyorum.
Ya şaka yapma.
Ne kullanacağım amına koyayım?
Opera var mı bilgisayarında?
Var.
Oğlum bunu nereden ben şey
Opera'dan gir.
Hadi oğlum.
yapacağım? Kameramı nereden
Abi şu an
Var da ona
etkinleştireceğim?
kameranı iptal et.
bir bakmam lazım kanka, orada porno morno çıkabilir operada.
Ayarlar diyor. Ayarlar diyor Sercan. Nereden aktifleştireceğim kamerayı?
Bir dakika, geçmişi sil.
Abi kameranı iptal et, geri gel şimdi.
Aynen kapa aç kameranı.
Kameranı kapat aç.
Sağdan.
Kapattım açtım da nereden şey yapacağım?
Benim Sercan beni tekrar davet etsene mi kaldırıp?
Nerede nasıl ne yapacaksın? Abi buradan ben senin kameranı kapatıp açabiliyorum.
Kameranı, ha kameramı nasıl değiştireceğim diyor.
Oğlum
Sercan.
Seçeceğim diyor.
Bak şuradan.
operadan geçmişi nereden kapatıyorum?
Bak şunu görüyor musun?
Geçmiş açıldı.
Buradan.
Aşağıda ok var bak.
Kamera simgesi aşağıda ok var.
Ne yedin
Sen
Hadi lan.
Çağatay?
benim kameramı açtın mı?
Bir dakika.
Açtım. Bak.
Hayır hayır, aşağı diyor ki kamera erişimi devre dışı diyor.
Kendine müzisyen falan diyor.
Lan benim diğer bilgisayarımda çünkü kamera bunda değil.
Bir dakika.
Abi başka bir kameran yok mu senin ya?
Diğer bilgisayar.
Ya ben kapatıyorum, sikerim.
Dur bir dakika bir dakika, var USB'den bağlayayım onu.
Bekle ben ayarlayacağım şimdi Ayberk Özel.
Bağla. Konuk çağırıyorum Ayberk'i.
Twitch'te, Twitch TR'de ilk.
Twitch dünyada ilk amına koyayım.
Twitch dünyada saniyesinde arkadaşlar yapıyoruz bağlantıyı.
4 tane maymun.
Ben çıktım. Bir yere OBS'e bir şey mi yapmam gerekiyor benim?
Tamam jeton bir dakika. Ben Microsoft Edge'den gidiyorum şu an.
Kanka bence Opera'dan gir.
Kemal abi nasıl yaptığını anlatırsa bence hiçbir şey olmayacak.
Çağatay.
Şu sipariş
Kemal
Abiciğim düz tıkladım
geçmişini de kapatayım.
Opera'dan girdi.
açıldı bende direkt. Düz tıkladım, yok.
Kemal'im nereye tıkladın? Nereye tıkladın?
Chrome. Lan davet geldi Twitch ekranıma.
No, Kemal de Chrome'dan girmiş. Siz salaksınız o yüzden.
Chrome'dan.
Bak şunu merak ediyorum.
Katıl diyorsun.
Oğlum benim kameram nerede?
Devam et.
Kameralarım vardı benim.
Kamera
Ananı sikeyim
Aa,
algılanmadı diyor bende.
Kemal abi nereye soktun beni amına koyayım, bu ne ya?
Dur dur ha, buldum kamera.
Aa, kamera algılanmadı diyor.
Kamera.
Aa Chrome kullanın diyor. Chrome'dan oluyormuş sadece.
Bak bak ben buraya geldim.
Yo, Opera kullanıyorum Sercan.
Bak benim pencereme tıklasana be.
Kemal abi sen Opera mı kullanıyorsun?
Dur bakıyorum Çağatay.
Yok Chrome.
Bak.
Ben Opera.
İstediğinde tarayıcına izin ver tıklayabileceğin.
Dur hallediyorum dur.
Nerede izin vereceğim?
Tamam evet. Ver.
Nereden vereceğim?
Kemal geldi ha. Çağatay geldi.
Sağ üstte. URL'nin sağ tarafında.
Şu mu?
Heh, evet oradan izin ver.
Kamera.
Tamam kamera benim geldi mi?
Tamam. Tamam böyle.
Bir daha F5'le.
Doğru.
Kamera algılan.
Chrome indirince oluyormuş.
Kamerası devam et diyorum. Kulise katıl dedim.
Hayır OBS tamam aynen.
Ev sahibi sizi.
Tamam seni sola
Hah.
OBS'i açmam mı gerekiyor?
yerleştiriyorum.
Evet Çağatay da geliyor.
Çağatay'ı da
Ben
Tamam bekle, ben de Chrome
ekledim.
geldim ben. Ananı sikeyim geldim.
Abicim bende kamera sıkıntısı var ya.
kurup geliyorum.
Çağatay şimdi
Bende de kamera var.
Beni bir daha yollasana. Ben bir çıktım, bir daha yollasana bana davet.
OBS'ten Çağatay sana anlatıyorum. OBS'ten kameranı kaldırman lazım. Burada olması için.
Yolladım.
Tamam katıl dedim şimdi.
Bir dakika.
Devam et abi. Abi kamera algılanmadı diyor. Kamera nasıl algılamaz ya?
İki yerden geliyor sesin.
Kaldırdın mı Çağatay?
Geldi.
Ben geldim mi?
Kaldırıyorum şu an. Kanka kaldırdım OBS'ten.
Çağatay yayınımı aldım.
OBS'im de kapalı kanka benim.
Tamam. Kemal hazırlanıyor. Kameranı kapat aç şimdi.
Kapat açtı. USB mi takıp çıkartayım?
Hayır hayır.
Kameram burada abi.
Ekranda bak orada kamera simgesine tıkla. O değil o değil. Amına koydum.
Neredeydi bu?
Aşağıda kocaman kamera simgesi var ya beyaz.
Çağatay'ı
Oğlum biz buradan canlı ders yaparız ha harbiden.
Engelle dedi.
Şey var ya.
Oğlum salak
Bir dakika.
Zoom.
mısın Çağatay sen?
Ha.
Çağatay'ı susturdum amına koyayım.
Aşağıda kamera simgesi var görmüyor musun?
Arkadaşlar nereden ben izin vereceğim? Chrome'dan kamera izin verin diyor. İzin veriyorum mu diyeyim?
Kanka sağ üstte <chuckles> sağ
Ver abi ver. <laughs>
İzin veriyorum ya amına koyayım.
üstte URL'nin sağ tarafında simge var. İzin simgesi.
Heh tamam.
Oradan
Mikrofona izin ver dedim. Okey. Kamera nerede?
Aa tamam benim oldu.
Kamera.
Sercan bana tekrar davet link atsana.
Tamam kameraya da izin ver dedim de kamera gözükmüyor ki Ali
Atıyorum.
At bana kanka.
bende.
hangi PC'den giriyorsun sen şu an?
Bana yeni davet link at.
Bana da bir daha göndersene. Bana da bir daha gönder. Kim şimdi ona bak.
İzin verdim şu an. Hangi PC'den mi giriyorum?
Yayın PC'sinden mi vermeye çalışıyorsun?
Hayır şeyden.
Anasını kimi yolladım.
Oyun bilgisayarımdayım.
Ha kamera buldun o zaman.
Evet kamera taktım işte ona.
Okey.
Yani Twitch öyle bir şey getiriyor ki biz bulmaca gibi çözeceğiz kanka bunu
Sikerim
Abicim ha.
anladığım kadarıyla.
5 konuk.
<laughs> Bende Camlink falan bir şey yok mu ya?
Yani
Dur bakayım. O şeyi yok diye mi çalışmıyor bu acaba?
bende kamera algılanmadı diyor bro. Direkt kamera algılanmadı diyor.
Kanka sen OBS'inden kaldırdın mı?
Tarayıcı.
Kaldırdım. Anasını bile siktim kanka. İzi bile kalmadı.
Sercan bana atsana yeni tarayıcı linki.
Bir izlediğim ekrana OBS'ini versene bakayım ben bir.
Sercan.
Ha.
Atsana yeni bana linkimi. Tarayıcı linkimi.
Atıyorum dur.
At kanka, ben Chrome'dan oldu bak.
Banlı bu banlıydı doğru.
Bak kanka.
OBS değil de Elgato dur. Ben şimdi çözeceğim.
Hayır sen yayında değil misin?
Neydi lan onun adı?
Çağatay.
Yayında değilim. Yayında mı olacağım?
Ay yo yo tamam kapadın.
Yayında olmana gerek yokmuş, dur ben çözeceğim.
Yayın olmana gerek yok.
Tamam OBS'i kapa dayı.
Kapalı.
Kameran herhangi bir yerde açık değil.
Kapattım usta.
Okey. Kameranı niye algılamıyor? Sağ üstte o kameraya izin verme yerine tıkla. Sonra yönet de.
Ayberk sen davetlisin.
Sercan.
Çağatay geliyor.
Baba burada.
Tamam hayır, bana linki kopyala, bir tane davet linki.
Geri gel. Bak
Ananı sikim bu ne?
Emin misin?
mikrofon yazıyor ya yukarıda.
Bak link kopyala.
Hayır öyle geri değil.
Tekrar bana vermiyor değil mi?
Tamam.
Öyle geri değil. Öyle geri değil. Heh.
Tamam at onu bana şimdi özelden.
Buradan kameraya tıkla.
Discord özelden.
Bunu atmayacağım ben sana. Ben sana davet atacağım, geleceksin bu kadar.
İzin ver de. Aynen.
Ama davet gelmiyor ki.
En yukarıdakine tıkla. Tamam.
Abicim bu kameranın <clears throat> şeyi nerede ya? Ha, facecam.
Şimdi gel. F5 at buraya.
Heh.
İzin ver. Heh.
No thanks, almayın.
Tamam.
Tamamdır.
Bir dakika, bana bir daha gönder. Bana bir daha gönder. Buldum.
Seni slow yerleştiriyorum.
Orospu çocuğu mu? Gönder.
Çağatay'ınkini yapıyorum. Kemal ne yüklüyor oğlum şu an?
Çağatay Akman yerine Çağatay Akman.
Bak bana müzisyeninkini atmışsın.
Evet değiştir.
Bir dakika.
Oğlum Kemal ne yapıyor şu an yayında, bir şeyler yüklüyor.
Kanka bunun galiba driver olması lazım.
Evet abi öyle. Doğru diyorsun.
Kamera aldı beni.
Sercan.
Ama kamerasız devam et diyor.
IP, IP her şeyi gönderdim orospu.
Mal mı kanka bu?
Nasıl kamerası devam et diyor.
Snap kamera.
USB 3.0 değil mi lan bu USB?
Logi Capture.
Aa ben farklı USB takmışım.
OBS V
Bak şimdi kanka, anasını siktim izle.
Dur dur bir dakika, bunun USB'sini bulayım.
oradan vereceksin değil mi? Logi'den vereceksin.
Aynen. Nasıl kafa ama? Vallahi çalışıyor bazen.
Güzel. Çak F5'i.
Bekle.
Şimdi şunu şöyle yapsam.
Kapat aç kamerayı.
Şunu şöyle. Drop giriyor yayına.
Şeyden.
Anasını siktik.
Konuk şu anda kullanılamıyor diyor.
Şu konuklar bir gelse var ya.
Sercan.
Hı.
Oğlum atsana bir bana bir link, bir şey at kanka. Davetin nerede amına koyayım?
Kardeşim da.
Beyler USB 3.0 ucu mavi olan mıydı?
Bak bir dakika, ben girebildim. Chrome'dan hemen atayım mı size bir? Ben atayım size link.
Evet attım. Gel. Sana bir de davet linki atıyorum.
Tamam ama
Oğlum bu ne?
Oğlum
<laughs> Kemal, Sercan, Amorant'a, Mia Malkova'ya, Jenny'e kameralı sohbet daveti atmış amına koyayım.
sen niye oğlum niye millet atıyor?
<laughs> Elraen'i de attım. Neden?
<laughs>
<laughs> Oğlum bak reportlarlar ha.
Ayberk attım. Nereye rapor? Abi istek bu. İstek var. Şey yok.
He, kabul etme değil mi? Doğru.
Aynen.
Bana bir daha invite atsana.
İsteği yolluyorum.
Invite atsana bana bir daha.
Abicim şunun arkası amına koyayım, şunun arkası C-Type. Bunun öbür tarafı da 3.0 olması lazım. C-Type'a 3.0 yok ki benim evde ya.
Bak millet beni davet ediyor. Bak millet beni davet edebiliyor.
Kanka Kemal çok güzel bir çözüm söyleyeceğim şimdi.
He.
Yayın bilgisayarında Twitch'in açık mı?
Açık değil.
Ha.
Açık değil evet.
Dur bekle, birilerini dağıtayım.
Çağatay Akman, ben size davet gönderdim.
Ama yayın bilgisayarımda Twitch açıksa değil mi? Buradaki kameramı direkt
Evet, oradan kamera kaldırıp girebilirsin.
Konuk yıldız şu anda
dur bakayım.
Aa,
kullanılamıyor diyor.
Şükrü abim de yeter bu kadar TFT. Gel bakalım.
Ben size yolladım.
<laughs>
Jirox'a da attı. Kime atabilir?
Serçem.
Bak abisi.
Bana bir daha atsana.
Heh.
Yok buradan değil. Dur dur ben şunun
Kanka hepinize attım.
Sen bir daha at bana, gelmedi.
USB'sini bulup geliyorum bir.
Atıyorum bir dakika.
Kaan Felix'e de atsana Sercan.
Conflict'e videoyu da atayım.
Bütün <laughs> nereden ban yiyeceğim.
Oğlum gelen davet bildirim olarak gelmiyor ki.
Tamam hepsini attım. Gelen gelsin.
Sercan biri girerse birden şey dersin. Abi deniyorduk da hani kusura bak.
Dur Ahmet abi yazayım da bir Twitter'a düşeyim. <laughs> Nerede? Gel abi.
Bak kamera da gitti.
Aa Sercan senin
Ananı sikeyim. Ben
3-0 mı?
yapıştırman lazımmış.
bunları nasıl düzelt?
Ne yapmam lazım?
Senin yapıştıran ya yayına kim aldıysa onun OBS yapıştırması lazımmış. Kamerası olarak direkt onu alıyor.
Tamam ben aldım zaten seni. Zaten ben aldım hepinizi. Bak OBS'te varsınız. Kendi yayınıma bak. Şu an yayındasınız.
Ama senin şeyin ben nereden kabul edeceğim peki bunu?
Abi bunu
Kanka kabul ediyorsunuz, geliyorsunuz zaten siz.
diyeceğim anasını ya. Benim bu kutularım nerede ya?
Kameranız gözükmüyor nedense.
Yine 2-0.
Yok ben hiç gidemedim oğlum baksana ben Ayberk yazmıyor hiç orada.
Dur babam bilir.
Kemal gidebildi.
Babam.
Kemal nereden kabul etti? Gördün mü Ali?
Full screen at ona. Normal giriyorsun oğlum, Çağatay da giriyor Ayberk. Herkes giriyor.
Tüm konuklar OBS'e alındı diyor abi bende.
Baba nereden giriyorsunuz bunu?
Ananı sikeyim. Bu tip ne ya? Bak kameramı da bozdun. Ali.
Tamam gel.
Ya bir dur Çağatay amına. <chuckles>
Çağatay'a atamıyorum.
Kutuların yerini anca babam bilir.
Aa erişiminiz yok sabrınız teşekkürler dedi bu sefer.
Bana atamıyor musun?
Ama Chrome'dan yapabiliyorum.
Çağatay şu an lobide oğlum zaten.
Ben lobide miyim?
Evet.
Evet lobidesin.
Bir dakika abi, açtım yayını.
Aa beni kapattılar bu arada. Benim şeyimi aldılar elimden.
<laughs>
Dalga geçiyorsun diye çünkü.
Bir zahmet. Orospu çocuğa kadraja sığamadın ondan almadılar
Kanka.
Artık
amına koyayım.
Nasıl aldılar ya?
erişim bayağı erişimim yok artık benim.
Bir dakika. Bir dakika.
Selamünaleyküm bütün vertigo hastalarına.
Aleykümselam.
Oo.
Aleykümselam.
Efes gel o zaman.
Aleykümselam kardeşim.
Aa,
Evet. Aa, henüz konuk yıldıza erişiminiz yok. Sabrınız için teşekkürler dedi.
evet chat size de veriyorum.
Sen hayır, lobi buglandı galiba.
Banlandım.
Lobide gözüküyorsun zaten.
Bak hayır.
Tamam lobiye çık.
Yayının bak Ali, elimden aldılar benim.
Konuk
Çağatay'ı lobiden atamıyorum.
Aradığım şeye bak, aradığım yere bak.
slotlarının hepsini kapat Sercan.
Ne yapayım?
Konuk slotlarının hepsini kapat, tekrar aç.
Elimden aldılar benim chat.
Çıkar.
Abicim bir tarafı
Sercan bana atsana.
Aa, lobi buglandı.
C-Type, bir tarafı 3-0 nereden bulacağım ben ya?
Lobiyi kapat.
Ali!
Efendim canım.
Benim kameralarımın şeyi nerede ya?
Bir taraf C-Type, bir taraf şey mi arıyorsun?
3-0 arıyorum.
Kanka bulamazsın orada ama nerede olduğunu söyleyeceğim.
Bitiriyorum.
Kulaklık var ya, RTX 7 Pro.
Ali senin ananı sikeyim. Kamerama baksana benim.
Ananızı da sikeyim.
Kanka
Yayına gelsene be.
Kemal, RTX Pro 7 kutusunun içinde var.
hayır.
Arkadaşlar Konuk Yıldızı programımız buraya kadarmış.
Evet bak banlandım.
Bu ışık niye kırmızı oldu kanka?
Ayberk beni davet etti.
Kanka bak seni davet ettim. Bak senin de kullanılmıyor. Bak gitti de.
Senin yüzünden oldu. Senin yüzünden hepsi.
Ben ne yaptım lan? Twitch'e ben mi şey yaptım? Amına koydum çocuğu. Ban yedik biz de.
Sayın atak manyağı şuraya bir gelebilir misin? Sidik torbanızı mı bağlıyorsunuz? Bir gelir misin? Kemalcan abi.
Nereye?
Şşş. La koltuk izletiyorum 15.000 kişiye.
Yok bulamadım. Nerede abi?
Kanka bizimkiler ban yedi.
Biz ban yedik abi.
Ne banı ya? Ne banı oğlum?
Ben ban yedim abi. Bayağı bildiğin yayınıma bak benim Twitch'ten.
Yayına bak. Yayına bak.
<chuckles>
Bak benim Twitch'ten yayınıma bak ben ban yedim.
Kemal çağırsın sizi oğlum.
Niye amına neden amına?
Dur ben çağırayım oğlum sizi bir dakika.
Kemal'i banlamamışlardır.
Oğlum ban yedik. Ban yedik.
Hadi abi.
Konuk erişiminiz yok.
Seni de mi banladılar?
Kafa karıştı.
Seninle mi banladılar abi?
Sahibinden.com var. Bu ne kanka ya?
Kemal'le mi ban yedi?
Vallahi deniyorduk Twitch. Yemin ediyorum deniyorduk. Ban yemedik ya. Banlamayın ya. Vallahi deniyorduk.
Abi siz o işi şu link. Bak Kemal abi şu linke tıkla.